Minisler, mini mini birler. Tanıyorum. Utanma şekerim, utanma. Hadi macera. Wow. Çekme. Çekme. Gelsenize, üç saate gelmeyi bırakın. Geldim yani. Ah, yeni tırnaklarımı ojeledim. Biraz yavaş ol. Şey, buraya neden geldik? Diyebilir misiniz? Evet, ben de bunu bilmek istiyordum. Of çocuklar, çok sabırsızsınız. Ah, kendin biliyorsun ve bize sabırsız diyorsun. Yani sen de bilmeseydin bu kadar sabırsızlanırdın. Evet. Of çocuklar, çok sıkıcısınız. Tamam, soruyorum. Hı hı. Demek çocuklar, şu L P S Kendi T V'de e, şey e, e, evet Pati var ya, veya başka kanallarda çok e, yaramaz çocuklar falan var ya işte. Biz onlarda olmalıyız. Onlar çok popüler. Onlar çok popüler oluyorlar. Biz de öyle popüler olmalıyız. Bunun için hayatımı bile veririm. Doğrusu hayatımı vermem. Benim geleceğim karşıda. Of ya. Aa, bilmiyorum. Doğrusu yaramazlık bana hiç uymaz. Aa, yaramazlık mı? <laughs> Yaramazlık e, şey kötü bir şey değildir. Sadece popüler oluyorsun, bu kadar. Ama yaramazlık diyorsun. Yani yaramaz. Hiçbir işe yaramaz. <laughs> Yaramaz. Bu kötü bir şey değildir. Sadece adı öyle. Aa, tamam. Hı. Hem halı da var. Halı. E ne halında ne oldu ki? Ee, aa, bilmiyorum, anlamsız bir şey söyledim şu an. Hadi çocuklar, yaramaz olmaya başlayalım. Macera. Ah. Bugünden başlamak zorunda mıydık? Gelin çocuklar. Öncelikle elbette ki yerlerimize bakmalıyız. Nasıl yani? Ben karşıda duracağım. Yani ben, yani başrolü ben oynayacağım. Aa, nedenmiş o? Hem güzeller oynamıyor mu başrolleri? Bence ben olayım yani. Çok böyle tüylüm, çok güzelim. Hey, biz e, e, şey popüler eden zaten benim yani. Hı. Haberiniz varsa zaman gidiyor. Öf, ben yerleri kurdum artık. Aa, burada. Aa, beni yerle sürmek zorunda mıydın? Hmm. Ha. Sen de şöyle. Onu hiç yerle sürmüyorsun. Sen çok tüylüydün de yeri silirdin.
Şöyle. Yani sen sağda olacaksın, sen de solda. Yani sen sağda olacaksın, sen de solda. Ay, öncelikle doğru söylemiştin. Of, tamam ya. Sen sol ne ne sağ. <laughs> Sağ solda ol. Sağ. Sen sağda olacaksın, sen solda. Ben de karşıda. <laughs> Bugünkü yaramazlığımıza başlayabiliriz. Öncelikle küçük şeylerle başlayacağız. Kız yani. Ben bir erkeğim. Öncelikle... Maymuş, Pomi, Portakal. Şekerci abla senin annen mi? Hayır. O benim annem değil. Hiçbir şeyim değil. Portakal. Şekerci abla neden beni çağırıyorsun? Ama ben seni çağırmıyorum ki. Ben de portakallı cupcake vardı. Ve onu kaybettim. Onu da portakal adını vermiştim. Onu arıyorum. Portakal. Aa, benim de adım cupcake. Oh, anne. Portakal. Şey, benim annemin biraz boyu küçük de. <laughs> Oğlum, kızım, kızım. Anaokuluna gidiyorsunuz.
Anaokuluna gidiyorsunuz.
Ne? Evet çocuklar, gitmek zorundasınız. Hayır, biz oraya gitmeyiz. Evet, biz oraya hayatta gitmeyiz. Pomi ama gitmek zorundasınız. Evet çocuklar. Ee, sizi zaten biz üçümüz anaokuluna koymak istiyorduk. Biz birbirimizi çağır yani tanıyorduk. Biliyorsunuz ki siz de yıllardır ki arkadaşsınız ve elbette ki sizin anneleriniz yani bizler de arkadaşız. Ama anne ya, biz anaokuluna gitmeyi hiç sevmiyoruz. Hiçbir zaman da istememişizdir. Anaokulu çok kötü bir şeydir. Hayır, anaokulu gayet güzel bir şey. Anne, anaokulu kötü. Ah, hayır maymuş, anaokulu çok güzeldir. Minka kız, e, şey, Katie kız. Hadi bunları böyle ım, sormayalım bunlara, gidiyor musunuz, gitmiyor musunuz? Kendimiz götürelim. Yani böyle giderse gitmezler bunlar. Hayır, cıkların hayırı. Şekerim, özür dilerim ama hayırcıkların hayırı diye bir şey yok. Of, işte diyorum ben, işte diyorum. Kızım bağırma. Hadi biz sizi oraya yazdık. Bugünden başlıyorsunuz. Hadi.
Aa. Hadi portakal, hadi hadi. Gel çekelim. Ha.
Çocuklar nerede kaldı?
Gel Pomi. Makyaj yapmıştım anne. Hadi, hadi. Oğlum hadi hadi. Of ya. Hadi. Kapıyı çalalım bakalım. Ben çalarım. Oğlum dur dur. O ne be? Aa, herhalde açar öğretmenleri.
Kapıyı açayım hemen. Yani kapıyı açayım.
Ah, merhaba. Anne neredesin? Merhaba efendim.
Merhaba efendim. Merhaba. Merhaba küçük kız. Yani erkek. Merhabalar.
Ee, biz zaten dün sizinle konuşmuştuk. Bugünden beri şey e, yani anaokuluna girecekler zaten biliyorsunuz değil mi?
Tamam. Ayakkabılarınızı çıkarın. Tez ayakkabılarınızı giyin. Lütfen.
Ee, yani çocuklar biliyorsunuz bu anaokulu çok güzeldir, özeldir. E, burada siz ayakkabılarınızı çıkarıp e, anaokulu ayakkabılarınızı giyineceksiniz. Hadi. Ay biz çocuk değiliz yani.
Giydin mi?
Ee, özür dilerim ama bizim çocuklar bunları giymek istemiyorlar. Çok kötü oluyor. Olur mu giymesinler?
Evet.
Tamam. Çocuklar giymiyorsunuz. Yay!
Yay!
Merhaba, biz zaten dünden beri e, şey kayıt ettirmiştik. Evet, çocuklarımız girebilir mi? Biz de gidelim. Bye bye.
Bye bye. Bye bye.
Gelelim. Evet, yaramazlık işe giriyor. Aa, ben bir dakika. Dur. Ne oldu? Ne yapacaksın? Su isteyeceğim. Çekil, ben senin için su alacağım. <laughs> Özür dilerim öğretmenim. Bana su verebilir misiniz?
Hmm, burası var da.
Evet.
Tamam, veririm yani.
Ben soğuk olduğunu düşünmüştüm ama sıcakmış şimdi hatırladım. Hadi gidelim.
Al.
Teşekkürler. Durun gitmeyin. Öpeyim sizi.
Hmm.
Durun bir tane de öpeceğim.
Oh, ne yaptın?
Özür dilerim. Suyumu getirdin mi? Ah, hayır. <laughs> Süper bir şaka yaptım.
Mavi.
Hadi çocuklar, yaramazlık işe giriyor. Başka, başka çocuklara yaramazlık ederiz. <laughs> Öğretmenim.
Merhaba öğretmenim. Merhaba öğretmenim. Merhaba öğretmenim. Hadi bakalım. Oyuncaklarla oynamaya.
Hayır orada değil, orada değil, orada değil.
Ne?
Öğretmen düz değil.
He, biliyor musunuz? Ee, şuraya dedi. Ee, değil mi? O de, demek istiyordu ki e, diğer çocuklarla oynamaya. Başka çocuklar sanırım gelmişler. Hadi gidelim.
Tamam gelin. Tamam gel. Ne olursunuz ya? Gir.
Ay, benim ben kilo var.
Gir. Gir.
Kapatayım. Aa, bu çok kötü bir yer. Öğretmenim çıkarın bizi burada. Hey dur, çocukları vurabilirsin. Ne yapıyorsun?
Hey! Vurmak yok.
Tamam öğretmenim.
Kapını açık koyuyorum ben.
Peki. Başlayalım mı? Başlayalım. Ah, çocuklar buradan çıkın. Tamam. Öğretmenim hepsini onlar yaptı.
Hey, hayır yapmadı. Yalan söylemeyin.
Peki.
Herkes ona girsin. Gir, gir.
Lak lak lak.
İstersen orada.
Öğretmen ne dedi duymadım. Dedi ki orada oyuncaklar var, onlarla oynayabilirsiniz. Ha, biliyor musun? Şimdi öğretmenler bir şey...
Paylaşın. Paylaşmak üzerinde olun.
Ee, gerçekten anlamsız konuşuyor neyse. Ee, dur benim bir fikrim var. Öğretmenim.
Ne var?
Ee, şey öğretmenim. Ee, bize oyun hamuru verecek misiniz?
Evet, evet vereceğim.
Ee, tamam sonra verirsiniz. Yay. Gitme zamanı gelir. Yani saat beş olar. Aa, hani oyun hamuru verecekti? Ay bilmiyorum, vermedi. Çocuklar oyun hamuru neden vermedi?
Tamam, sen
Oyun hamuru. Hayır. Ay, ay, karıştık. Sıkışmıştık ya. Bayağı sıkışmıştık. Ee, Çocuklar öğretmeniniz nerede? Ah, biz düştük. Ben buradayım. Aa, gidiyor muyuz? Evet çocuklar. Aa, gitmek istemiyor musunuz? Herhalde çok hoşunuza gitmiştir. Zaten yarın da gideceksiniz buraya yani geleceksiniz. Hayır. Hayır. Abi kere bize oyun hamuru vermediler şimdiye kadar. <laughs> Hadi çocuklar gitme zaman.
<laughs> Hoşçakalın. Çok akıllılar değil mi bizim çocuklar? <laughs> Evet, evet.
Evet, evet.
<laughs> Evet. Ah.
Onlar da böyle.
Of, bugün de hiçbirisi yaramazlık yapamadık. Ha. Ama ben yaptım. Ne yaptım? Evet. Öğretmenin üzerine su döktüm. <laughs> Ama yine de. Yalnız bugün değil. Hep yaramazlık edeceğiz. Vaha. Mini mini birler. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videoyu paylaşmayı ve abone olmayı unutmayın. Like düğmesine tıklayın. Ve Instagram sayfasından Lps Sweet yazıp bizi bulabilirsiniz.
Ve ve ah, videomuza abone olmayı unutmayın.
Videomuza.
Hoşça kalın.